Adresi tarif ettim, anladın. Ha, yan apartmandaki tanıdığın telefonunu aldın mı?
Aldım abi.
Aferin. Şimdi biz reklamı çekerken sen yan apartmandan teleobjektifle bizi çekeceksin. Anladın mı kardeşim? Emir Danışman'ın reklam setinden hiçbir yerde yayınlanmayan görüntüler falan filan. Ha, bir de 100 kişilik ekip 3 gün çalıştı dersen.
Tamamdır.
Niye yan apartmandan teleobjektifle çektiriyorsun Tufancığım? Sete kamera çağır.
Ya onun ne cazibesi var ki? Set bildiğin işte. Halbuki uzaktan gizli çekilmiş gibi olunca Emir makyözle sohbet etse haber. Teleobjektifin büyüsü bu abi.
Ah Tufancığım, televizyonun dahi çocuğu seni. Ha bu arada neden benim Neşeli Patikler Anaokulu en iyi erkek oyuncu ödülünü aldığımı kimse yazmıyor yahu? Niye benim başarılarım görmezden geliniyor Tufan?
Ya bak vallahi ben sen bilmiyorsun ama durumların kurbanıyım Deniz ya. Yani sen beni bak pek ciddiye almadın. Böyle bir oturup sohbet edemedik ama aşağısı şu anda var ya benim için cehennem azabı ya. Vallahi cehennem azabı ya.
Nereye? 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 Nereye Rıza? Nereye? Gitme bir yere. Gel buraya. Dur Rıza.
Ya var ya. Yani keşke ben o ilk gördüğüm gün sana çıkma teklif etseydim ya.
Evet. Dur, dur, dur. Bir kelime daha söyleme Rıza, bir kelime daha söyleme. Sen en iyisi şu anda bizim evden geçerek aşağıda nişanına in. Çünkü aşağıda nişanın devam ediyor. Yarın konuşuruz bunları. Ama zaten nişan nedir? Düğün değil, bir şey değil. Yüzük atarsın gider.
Ha. <laughs> Keşke senin dediğin kadar kolay olabilseydi o işler. Hay Allah.
Nereye? Nereye? Nereye gidiyor bu sohbet? Nereye gidiyor bu sohbet? Benim de duygularım var, benim de hislerim var. Ben de kötü hissediyorum. Artık benden uzağa gitme Rıza. Benden uzaklaşma. Bana yaklaş. Uzağa gitme, yakına yakına gel.
Deniz. He.
Evet. Hatta içeri gel.
Harbiden.
Vallahi.
He. <laughs> Emin misin?
Gel gel. <laughs> Eminim, eminim, çok eminim, çok eminim. Gel. Gel, gel.
<laughs> Sen de gel ha.
Gel.
Evet, şimdi.
Oh yo, yapamam. Bunu yapamam. En azından bugün. Bence sen en iyisi nişanına dön Rıza.
Ya daha şimdi dışarıda kendine ağzınla şey söyle.
Ne dediğim, ne dediğim, ne söylediğim önemli değil. Önemli olan senin şu anda bu kapıdan çıkmak zorunda olman. Çünkü arzularıma gem vuramıyorum.
Ya vurma işte, vurma işte, vurma yani. Ona gem vurma. Ya ölümlü dünya bak kaç yaşına geldik Allah'ını seversen ya.
Telefon.
Efendim, efendim Nurhayat. Annenle babam mı geldi? Tamam tamam geliyorum, geliyorum. Ya aman.
Gitsen iyi olur herhalde.
Ya Deniz ya, Deniz ya.
Bora da şu anda nişanınızı çok tebrik ediyor, hayırlı olsun diyor.
Tamam ama benim sana var ya daha çok anlatacaklarım var. Vallahi çok.
Ya.
Ne yapıyor öyle o ya? O ne samimiyet öyle? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Sana ne? Ya ben niye tek çocuk değilim ya? Allah'ım ben niye tek çocuk değilim ya?
Abla bunları konuşacağız. Daha sonra konuşacağız bunları.
Ne konuşacağız? Ben seninle konuşacağım. Pislik yürü gitme. Pişkine bak. Yürü git. Ben seninle konuşacağım. Git yürü git. Git. Pişkin.
Evet. Çekim ertelendi arkadaşlar. Paydos.
Ne? Ama para?
Çekim olmayınca para da yok kardeşim. Kusura bakma.
Hocam, ne zaman alırız çekimi?
Burun iyileşecek. Bir de gerçekten güzel, seksi ve salak bir kız bulalım. Açılay'a yardımı için teşekkür edelim.
Ne? Başka birini mi bulacaksınız? Niye? Bende ne problem var ki? Yeterince güzel mi değilim?
Ya güzelsin Allah Allah.
Seksi mi değilim? Nedir yani?
Yok ya, ver seksisin Açılay.
O zaman sorun ne? Neden hep böyle oluyor? Neden hep akıllı Açılay, yetenekli Açılay, entelektüel Açılay, her şeyi beceren Açılay, her Açılay, ödödö Açılay? Yetti be! Bir kere olsun cinsel obje olamayacak mıyım ben? Bir kere! En azından rol için. Bir kere olsun nesneleştirin beni. Saygı duymayın bana. Of Allah'ım! Kişiliğimden dişiliğimi göremiyorsunuz. Aa!
Aa, ben burnumun şiştiğinden dişiliğini göremiyorum ya. Onun için. Nerede ya? Nereye gitti mi o? Ah shit.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım aman, El oğlu değil mi? Aman aman, sevdi de kaçıverdi. A benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen
Ahmet, ya burada herkes coştu, herkesin kafası güzel. Gel şurada benim yerime dur da bir 10 dakika Tülay'a gideyim ya. Burnumda tüttü aşıfta. Yok, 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 tamam yoldasan gel. Tamam, haydi. Anneciğim.
Ay şükürler olsun geldiler. Oğluma da saat taktılar. Oh! Hayırlı uğurlu olsun. Bitti bu iş Selahattin.
Olsun, olsun anneciğim. Ben biraz sosyalleşeyim, geleceğim.
Ay ah. Ay.
güvercinim uyur, çağırsam
Selahattin?
Evet.
Sen orada ben burada, aman aman, buna can dayanır.
Hah, Selahattin abi.
Canım.
Ben de seni arıyordum. Şimdi babam dedi ki çocuğum dedi bu yüzde işin dedi gençler kendi aralarında halletsinler. Biz büyükleri hiç bırakmasınlar dedi. Dolayısıyla biz otopark işi için size %20 düşündük. Ne diyorsun?
Vallahi...
İyi iyi peki tamam %23 olsun.
Nurhayat bir şeye Gülistan'a mı sorsak acaba?
Ay sen de az pazarcı değil misin ha? Peki tamam %25 ama son teklifimiz.
Ha iyi. İyi, iyi, güzel, öyle olsun.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Teşekkürler.
<laughs> Oldu, sağ ol.
%25 iyi ya. Bence iyi.
Çok güzeldi değil mi Rıza?
El alem nişan töreni görsün işte ya.
Çok güzel nişan.
Annem.
Ay başım ağrıdı ayol.
Sen ne içtin ki sen benim annem? Ay, ayaklarım şişti vallahi. Elini yüzünü... Nur Hayat. Ay, annem babanlar Türk kahvesi içerler değil mi?
Aa, tabii Gülistan ablacığım. Şimdi son misafirleri bir şeyimiz var. Yolcu etsinler hemen gelirler.
Ay ayaklarım çok ağrıyor.
Anne.
Çok güzel nişan oldu. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Artık şu otopark yüzdesini de yarın öbür gün konuşuruz değil mi?
Aa, konuştuk ya Selahattin abi. Sıkıştık ya.
Nasıl? Ne zaman?
Aa iş konuşmayın ya. İki aile birlikte güzel biraz vakit geçirelim. Müzik açayım ben. Hadi aç, hatta televizyondan açayım. Türk kahvelerini de yaparım.
Yap bakayım sen de. Şu ayaklarını biraz. Ay öldüm ben öldüm.
Flash, flash, flash. İkinci balkon skandalı. Bu görüntüler 2 saat önce çekildi.
Hayırdır ne oldu pişman mısın?
Yani taze taze. Fırat'ın yazgısı kan kırmızı çıktı. Kim o el ele balkon sefası yaptınız yakışıklı Yazgı Hanım?
Rıza.
Flash, flash, flash. Ünlü olur olmaz kendini dağıttı. Bu ne hal Yazgı? Fırat ne diyecek bunlara? Şöhret kolay değil. İşte daha ilk haftadan sobelendiniz gençler.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.